Hello'larca hanımlar, beyler ve daha çok hanımlar. Bugün pazar, haftanın en sevdiğimiz günü, benim antrenman günüm ve hep birlikte bu hafta FeminenFlow yapacağız. Benim en sevdiğim kendi konsept grup dersim. Öncelikle branşa özgü ısınmayla başlayacağım. El bileklerimiz çok kullanılacak. Fıtır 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 bu. İşte bu. Tersi. Evet. Şöyle ileri. Tersi. Bir daha. Bir daha. Şimdi el bileklerinin üstünü şöyle koydum. Sonra böyle koydum. Bak, önce bu. Buraya teki. Sonra buraya. Niye? Çünkü el bilekleri gerçekten iyi hazırlanmazsa bu tip dört ayak egzersizleri çok yaptığımızda sakatlanabiliyorlar. Allah korusun. Şimdi diğeri hop. Bak, normalde 90 derecede tutarım ya böyle bir durumda. Burada birazcık gerisinde tutacağım. Stretch etmek için hafif. Hop. Hop. Şimdi yine aynı mantık. Hop. Üstü. Birazcık ileride. İleride. Evet. Şimdi omurgamızın çalışmalarıyla başlıyorum. Dört ayak pozisyonundayım. Kürek kemiklerim aktif, sırtım dik, omurgam uzun. Ve deve kedi. Kedi. Deve. Boynumdan dolayı ben şu an çok kaldıramıyorum. Bu ameliyatta tek üstümde kalan şey bir süre kafamı kaldıramıyorum. Ouch, çok geri gitmiyor. Ama ne var yani? Son kez. Şimdi kuyruk sokumu hareketli. Daire çiziyorum. Daire çiziyorum sadece kalçayla. Şimdi tam tersi. Diğer tarafta. Evet, diğer tarafta. Şimdi hem kafa hem kalça. Hop.
Evet, haydi diğer taraf. Kafamı çok hareket ettiremiyorum şu an. Son kez. Şimdi dizlerim yanda. Aynısı. 2, 3. Şimdi diğer taraf. 4, 3, 2, 1. Şimdi aynı mantık. Deve kedilerimizi bu sefer kollarımızı da kullanarak yapacağız. Ellerim ileride, yukarıda. Ellerle gittim, kedi oldum. Kalktığımda saç. Yine ellerle gittim. 3. Kalktığımda saç. Ellerle gittim. Hop. Kalktığımda saç. Şimdi buna bir de vücut ekleyeceğim. Şimdi ellerle gittim. Dirseğin üstüne çıktım. Hop. Ve kalk. Şimdi benim için burada ben yapamıyorum ama siz saç atın. Hop, tekrar karın içeride. Hop, geri gittim. Dizlerim yanda. Hop, kafayla gittim. Girdim içeriye. Hop, sonunda kafayla çat yapacağız. Evet. Karnı içeriye aldın. Hop. Tekrar. Çat. Evet. Şimdi 3 hareketi birleştireceğim. Deve, kedi, baş. Hop. Çat. Bir savur. Git. Hop. Çat. Hepsini birleştirdik değil mi? O zaman tekrar edelim. Önce deve. Ay, kedi. Deve. Kafa 1. Kafa 2. Hop. Çat. Bir çevir. Kollarla git. Hop. Çat. İşte budur. Son kez.
Deve. Kedi. Baş sağdan. Baş soldan. Hop. Çat. Baş. İndin aşağıya. Gittin. İşte bu. Şimdi buna yeni bir şey ekleyeceğiz. Buraya kadar yaptığımızda yeni eklediğimiz şu olacak. Dizimi kaldırdım, yana açtım, uzattım, uzattım. Bir daha bakalım. Geriye kaldırdım. Yana açtım, uzattım, uzattım. Yerime geldim. Hadi şimdi bir de bunu öbür tarafa yapalım, eksik kalmasın. Evet. Geriye aldım, yana açtım, uzattım, uzattım. Çözdük mü? Hadi bir daha. Geriye aldın, yana açtın, uzattın, uzattın. Süpersiniz. Şimdi hepsini baştan birleştiriyorum. 4 ayak ve kedi. Deve. Daire. Daire. Hop. Çat. Ve in aşağıya. Hop. Çat. Gel yerine. Uzat bir. Uzat iki. Gel. Şimdi aynısı diğer taraftan. Ve deve. Kedi. Çevir sol. Çevir sağ. Hop. Geç. Çat. Baş. Baş. İn aşağıya. Hop. Çat. Saç. Bu sefer sol ayağı kullanacağız. Hop. Hop. Evet. Şimdi buna yeni bir şey daha ekleyeceğiz. 5, 6, 7, 8. Deve. Baş ve baş. Hop. Çat.
Ben kafayı çok rahat çeviremiyorum şu anda. Ve uzat bir, uzat iki. Bu sefer buradayız. Yana doğru düştüm. Ama nasıl yapıyoruz? Tekrar bakalım beraber. Yana uzattığım yerden ayağımı geriye alıyorum ve koyuyorum. Ve hop uzanıyorum. Anlaştık mı? Aynısını bir de soldan vereceğim. Siz de daha rahat edeceksiniz böylece. Aynı mantık.
Kedi.
Deve. Sağ. Sol. İndim. Hop kalktım. Dört ayaktayım. Bu sefer yana açtım bir, açtım iki. Hop. Uzandım. İşte bu. Şimdi buradan sonraki bölümü kullanalım. Yandan devam edeceğim. Sonra baştakiyle birleştireceğim. Oldu mu? Şimdi buraya gelmiştik. Kolu uzattık. Yandayız. Belin yanı yerden kalkmış. Önce dizim bükülü. Dizim bükülü. Yana açtım. Hop. İndirdim. Dizim bükülü. Yana açtım. Hop. 3 4. Sonra alttakini kol çektim. Ve şimdi bak. Ayağımı iterken kafamı son anda kaldıracağım. İşte bu. Şimdi aynısını öbür tarafa yapalım. Hepsini birleştirince çok havalı olacak. Baya baya dans ediliyor yani. Yandayım. Evet. Bük, aç, 1. Bük, aç. 2. Bük, aç. 3. Bük, aç. Şimdi alttakini bükülü. Bu sefer buradan destek alıyorsun. Parmak ucunu gönderirken hop kafayı atıyorsun. İşte bu. Şimdi hepsini birleştireceğiz. Eğer telif yemezsem Eric Clapton Old Love'la yapacağız bütün kombinasyonu. Ama telif yersem de sesi kapatıp arkasına Eric Clapton'dan gelsin. Old Love efendim. O zaman şimdi hepsini baştan birleştireceğim. Şimdi birazcık moda gireceğiz. Omurga hareket etsin. Saçlar çözülsün. Herkesin keyfi yerine gelsin.
Ve kulaklığı ben iyice oturtayım. <laughs> 5, 6, 7, kedi. Deve. Baş sağ. Baş sol.
Ve çevir
kafayı.
İleri.
Uzat yana. Düşür.
Son 3. Ve diğer yan. 5, 6, 7, sol başta. Hop.
Bam.
Çevir. Sol.
Çevir sağdan. Sol.
İn aşağıya. Uzatsa. Uzat. 1, 2, 3, 4. Woo! <laughs>
O zaman bence süperdiniz yahu. Baştan hepsini yaptık. Şimdi bir tur daha geliyor. Geldik
ve
tekrar 5, 6, 7, 8,
kedi,
deve. Hop ve sol.
Hop in.
Kalk. Baş sağ. Baş sol.
İn. Hop.
Bam. Kalk. Tek ayak. Tek ayak.
Hop. Uzan ve
1, 2,
3, 4.
Şimdi diğer taraf.
Hop. 2, 3 ve deve.
Gittik.
Sağ,
Sol, kol. Hop, 2, 3.
Kafa. Hop. Sol 1, sol 2.
İn aşağıya. 1, 2, 3, 4.
Baş. Woohoo! Oh be. Şöyle bir enerjimizi de attık. Hepinizi gördüğüme tekrar çok sevindim. İyi ki varsınız. Bu arada World Sports International'da da bu dersi sizlerle yapmış olmak benim için çok keyifliydi. Herkese kocaman sevgiler. Ve saçları savurmayı, hayattan keyif almayı unutmayalım efendim. Bay bay.